Bu 20 günlük süre sonrasında biraz romantik bir konuşma yapmaya karar verdim. O bakımdan iktidar milletvekillerimiz yine kavga çıkaracak diye endişe etmesinler. Kültür, millet olmanın en temel yapı taşlarından biridir. Bereketli Anadolu topraklarında şanlı bir geçmişe sahip, iklimi ve doğası gibi rengarenk çeşitlilikleri barındıran onurlu bir milletiz. Yaşadığımız Anadolu topraklarında 3000'i endemik, 15.000 farklı bitki türü bulunmaktadır. Buzul çağlarında kuzeyden kaçan, sıcak kuraklık yıllarında güneyden kaçan binlerce bitki vatan olarak bu toprakları seçmiş. Topraklarımızın bereketi insanımıza da yansımıştır, kültürümüze de yansımıştır. Doğudan batıya, kuzeyden güneye her köyümüzde ayrı bir musiki, farklı bir folklor bu topraklara can vermiştir. Türkülerimizde tüm Anadolu topraklarının kırsal yaşamının ruhu vardır, çeşitlilikleriyle birlikte. Alevi canlar ve romanlar bu toprakların musikisini hem inşa etmişler hem de can vermişlerdir. Karadeniz türkülerinde ve danslarında Karadeniz'in dalgalarındaki hamsinin kıpırdayışındaki ritim vardır. Ege'nin zeybeğinde daha verimli toprakların rehaveti, Türk milletinin heybeti vardır. Uzun havalar Sivas'ta, Erzurum'da sıra dağlar gibi, Şanlıurfa'da Harran Ovası gibi uzar gider. Avşar illerinin bozlakları bir dağ başından karşı dağ yamacındaki obalara dertlerini, çığlıklarını iletir gibidir. Türk sanat müziği kendine ve etrafındakileri bilmenin dayanılmaz acısını, çilesini çeken Türküyle, Kürdüyle, Ermenisiyle, Rumuyla bu toprakların entelektüellerinin ve aristokratlarının melankolik havasını dünden bugüne üflemektedir.
Çal söyle benim şarkımı sevdalı sesinle.
Biz farklıyız. Namelerimiz, sözlerimiz, sazlarımız, danslarımız bile farklıdır. Ama biz biziz, Anadolu'yuz, bir milletiz. Nazım Hikmet Anadolu insanını şöyle anlatmıştır. Onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çokturlar. Korkak, cahil, cesur, hakim ve çocukturlar. Ve kahreden, yaratan ki onlardır. Destanımızda yalnız onların maceraları vardır. Bu topraklar bize 11-12. Yüzyıllarda vatan olmuştur.
Çünkü o dönemde tüm toplum önderleri el birliği, söz birliği yapmışçasına hep birlikten, beraberlikten söz etmişlerdir. O dönemde 72 milletin yaşadığı Anadolu topraklarında Hacı Bektaş Veli, Mevlana, Ahi Evran, Şeyh Edebali, Yunus Emre farklılıklarla birlikte yaşama kültürünü oluşturmak için mücadele etmişlerdir. Nasreddin Hoca Bektaşi fıkraları farklılıkların aynı sohbet halkasında bir araya gelişini sağlamıştır. Ahmed-i Hani, Halid-i Bağdadi böyle bir yolun son dönemlerindeki yolcularındandır. İşte Osmanlı Devleti'nin kuruluş öncesindeki kültürel atmosfer budur. Bütün toplum önderlerinin el birliği yapmışçasına, dil birliği yapmışçasına birlikten, beraberlikten söz etmeleri, kinden, nefretten insanları ayrıştırmaya çalışmaları, bunu bir kültür olarak Anadolu insanına nakşetmeye çabalamaları sonrasında Türk tarihinin en büyük devleti kurulmuştur. Üç kıtada milyonlarca kilometre karelik bir alan ve 6 asırlık bir ömür. 1402'de Ankara Savaşı'nda Emir Timur Yıldırım Beyazıt'ı bildiğiniz gibi yenmiştir. Padişah esir olmuştur, sadrazam esir olmuştur. Vezirler esir, asker dağılmış ve bu dönem 11 yıl sürmüştür. Fetret devri der tarihçiler buna. Fetret devri Osmanlı'nın yıkılış dönemi midir yoksa gerileme dönemi midir? Bana kalırsa Fetret yılları bile Osmanlı'nın yükselişe doğru ilerleme dönemidir. Çünkü o devletin kuruluş öncesinde Anadolu insanında birlik, beraberlik ve dayanışma ruhuna dair güçlü bir irade ve kültür ortaya çıkmıştı. Bu tarihi mirasa bugün her zamankinden daha fazla muhtacız. Her birimizin farklılıklarımızla oluşturacağı enerjiyi büyük bir sinerjiye dönüştürecek kültürel donanıma ihtiyacımız vardır. Bu büyük görev siyaset kurumuna düşmektedir. Kutuplaşmaya dayalı siyaset, ben kazanayım da ülke batarsa batsın siyasetidir. Türkiye'nin sorumlu siyasete ihtiyacı vardır. Sorumlu siyaset, kutuplaşmayı yumuşatan, geçmişin ve bugünün yaralarını saran siyasettir. Bu topraklarda yaşanan acılarda yaralar da var elbette. Siyasetçiler olarak bu acıları hissedip yaraları sarmak siyasi sorumluluğun bir gereğidir. Bu bakımdan Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun helalleşme çağrısını çok değerli buluyorum. Kinden, nefretten, düşmanlıktan uzak, birliğimize, dirliğimize katkı sağlayacak bir kültür politikasına ihtiyacımız olduğuna inanıyorum. Ancak siyasette bunca kin ve nefret söyleminin, ayrıştırmanın olduğu, muhalefet eden herkesin terörle iltisaklı hale getirildiği, hapishanelerin siyasetçilerle doldurulduğu, RTÜK'ün muhalefetin sesini kısmak için mücadele ettiği bir ortamda elbette Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın değil ama hükümetin sorumlu siyasetten yana bir politika izlediğini söyleyemeyiz. Turizm ve Kültür Bakanlığı'nın bu vesileyle bütçesinin bakanlığımıza, ülkemize, vatanımıza, milletimize hayırlı olmasını diliyorum ve teşekkür ediyorum.
Söyle benim şarkımı sevdalı sesinle. Çal söyle benim şarkımı sevdalı sesinle.